Halde Hollanda'ya geçebilir miyiz artık?
Geçelim.
Nedir bu Hollanda'daki Dilan Yeşilgöz? Hollanda'da bir Türk Adalet Bakanı. Sen bir fotoğraf
O fotoğrafa gelelim.
getirdin ve bu fotoğraf aslında pek çoğunun gözünden kaçmış bir fotoğraf. Şeytan ayrıntıda gizlidir. Sen orada bir detay, ayrıntı yakaladın.
Şöyle, Hollanda Halkın Özgürlük ve Demokrasi Partisi, ne tesadüf isimler bunlar,
Evet. Geldi.
milletvekili oldu ve Adalet Bakanı oldu.
Hollanda
Hollanda Halkın Özgürlük ve Demokrasi Partisi.
HDP gibi.
İşte yani şaşırdık mı?
Peki. Bir Türk Adalet Bakanı Dilan Yeşilgöz.
Şaşırmadık. Bu fotoğraf, şimdi bu fotoğraftan önce şöyle haberler çıktı.
Çok da hoş bir kadın. Hı.
İki milletvekili çıktı, bakan var diye. İnsanlar bak ne güzel Türkler oldu filan. Herkes bir tebrik etti, ne güzel bir şey filan.
Almanya'da da Yeşiller Partisi'ne.
Ama sonradan bu fotoğraf çıktı. Bu fotoğraf ortaya çıkınca bir kere fotoğraf bir bakanın verebileceği bir poz değil bence.
Hı. Evet.
Kötü bir fotoğraf. Ama burada mesaj çok açık.
Hoş bir hanım işte öyle koymuş.
Tuncelili, Kürt bir aileden geliyor.
Gelsin, ne sıkıntı var?
Arkadaki fotoğrafın ne olduğunu söylemeden önce babasının kim olduğunu söylemek lazım. Babası Yücel Yeşildağ.
O kim?
1980 yılında Türkiye'den kaçmış Abdullah Öcalan'ın yakın arkadaşı, azılı bir terörist.
Yücel Yeşildağ.
Evet.
Azılı bir terörist, öyle mi?
Evet. Ve bu Hollanda'da baş tacı yapıldılar. Dilan Yeşilgöz 1900 bizim Türkiye Cumhuriyeti'nin aleyhine faaliyet gösteren herkese sıkıntımız var.
Hollanda ile bizim sıkıntımız ne? Evet. Bu Dilan Yeşilgöz'ün babası Yücel Yeşildağ.
Babası. Evet, PKK'lı bir terörist bu. Türkiye'ye gelemiyor.
Hayatta mı şu anda?
Hayatta ve tam emin değilim.
Abdullah Öcalan'ın yakın arkadaşı.
Evet ama sanıyorum hayatta. Şimdi şöyle bir problem var. Avrupalılar Türkiye Cumhuriyeti'nin aleyhine bu bir şöyle evet bir röportajdan bunlar çünkü Avrupa'da bunların hepsi baş
Altında Almanca, Dutch lisanı galiba değil mi? Of an Organisatie.
Yani sen Avrupa olsan Anadolu'da 5000 tane benim kilisem var, ben bu toprakları Türkiye bırakmayacağım dersen, Türkiye'de kimi desteklersin? Mustafa Kemal Atatürk'ün izinden giden insanları mı desteklersin? Kimi desteklersin? İşte böyle bölücüleri desteklersin. Onların genetik çocuklarını alırsın. Şimdi bunların çocukları oradalar ama içimizdeki hainlerin çocukları da işte meclisteler.
Çarpıcı. Peki Dilan Yeşilgöz niye şimdi böyle ala vala büyük kabul görüyor?
Çünkü Türkiye'nin aleyhine her yer ortamda kin kusuyor. Bunlar buralara gelene kadar pek çok sivil toplum mutlaka var.
Var mı demeçleri? Var mı demeçleri?
Var var.
Peki arkasındaki fotoğrafı ekrana büyütüp getirebiliyor muyuz?
Zaten bu fotoğraf Türkiye Cumhuriyeti'ne bir mesaj.
Ne demek o?
Şimdi o fotoğrafın yakınını ben buldum. Bir koyalım. 106 yaşında.
Servisinin başarısı.
Ne demek bu?
Çünkü bir Türk vatanseverinin, bir Türk milliyetçisinin Hollanda'da, Almanya'da, Fransa'da, İngiltere'de bakan olduğunu düşünebiliyor musun? Ama Ali Kemal'in çocuğu başbakan İngiltere'de.
Evet, onu biliyoruz.
Torunu.
Torunu.
Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti'nin topraklarında Türk devletini hala kabul etmeyen, hala içine sindirmeyen ve askerlerini göndermek suretiyle Türk milletiyle savaşmış insanların torunları aynı emelleri devam ettiriyorlar. Bunlar bizim içimize Truva atı sokmaya çalışıyorlar. Zaten de soktular. Yani Yunanistan da bunun aynısını yapıyor. Aklına hangi ülke geliyor? PKK bugün Avrupa'da sevilen sayılan. Ya muhtemelen hiç polis kontrollerinde bile ben PKK'lıyım dediği zaman tamam kardeş geç diyorlardı. Bu kadar seviliyorlar, bu kadar kullanıyorlar. Çünkü pasaportu var, bakımı var, parası var, silahı var, her türlü itibarı var. Ve istediği şehirde, istediği yerden haraç kesme hakkı var. Londra'da esnafı Avrupa'da şimdi yapamıyorlar ama mesela Londra'da ve Almanya'da da bir dönem direniş olduğu için şimdi çekiniyorlar. Ama çok ciddi haraç topladılar ya, insanları tehdit ettiler. Hatta bir ara öyle şımardılar ki Alman polisine saldırdılar. Yıllar önce hatırlarsan yolları kestiler, kendini yaktılar.
Evet. Evet, evet.
Alman polisine. Sonra Alman devleti tepelerine bir bindi. O gün bugün Alman polisine karşı daha hemen gördüğümü kafasına eğiyorlar. Çünkü Alman polisi şunu söyledi. Türkiye Cumhuriyeti aleyhine her şeyi yapabilirsin. Burada yaşayan Türk milleti aleyhine de her şeyi yapabilirsin. Ama bir Alman'a dokunduğun anda kafanı kopartırım dediler. O yüzden terör örgütlerinin cenneti olan Avrupa'da ve Almanya'da ve Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde onlar, yani dünyada terör örgütü yok ki Kuzey Ren-Vestfalya'da bir temsilciliği olmasın.
Ne özelliği var Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinin?
Çok rahatlar. Bir tek şartla Alman'a dokunmayacaksın.
Peki, şimdi
Söyleyeyim, Kuzey Ren-Vestfalya eyaleti Almanlara göre şöyle savunuyorlar. Niye orada çok PKK'lı ve terörist var deyince sadece PKK'lı, dünyanın bütün terör örgütlerinin uzantısı var.